Evet, gerçekten de çok güzel bir kalabalık var. Ee, hepinizi görüyorum, çok güzel, çok mutlu olduk efendim. Ee, öncelikle şöyle kısacık bu gece neler yaşayacağız, neler var ondan bahsetmek istiyorum. Efendim e, bu gece değerli sanatçı Coşkun Sabah bizlerle birlikte olacak gecenin ilerleyen saatinde. Aynı zamanda yine bu gece çok güzel e, hediyelerimiz var. Çekilişimiz var. E, çiçek ya da kalem alacaksınız. Efendim iki tane çok güzel Atatürk posterimiz var burada görüyorsunuz. Onlara sahip olabilirsiniz. Ya da çok güzel bir altın bilekliğimiz var. Sahip olabilirsiniz. Ya da çok güzel bir L C D televizyon var. Belki de size çıkar. O halde ne yapacağız? Bol bol çiçek ya da kalem alacağız. Bakalım bu gecenin şanslıları kimler olacak hep birlikte göreceğiz efendim. Evet, dün aynı zamanda kermesimiz vardı Tuzla Rumeliler Derneği'nin. Bayanları biliyorsunuz maşallah çok çalışkanlar, çok güzel şeyler yaptılar, çok güzel el emekleri, göz nurları. Biz kermesimizi üç gün olarak düşündük. Öyle de anons ettik ama gerçekten o kadar güzel ilgi alaka vardı ki biz bugün bitirdik. Ürün falan kalmadı, yemekler bitti, yapılan şeyler bitti. Ben herkese derneğimizin adına efendim çok çok teşekkür ediyorum. Maddi manevi bizlerle birlikte olan, emeği geçen, e, alan, öğren, veren herkese çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bir dahaki e, kermeste yine birlikte olacağız. Evet, e, bir şey daha hatırlatmak istiyorum efendim. E, dokuz Mayıs'ta Mor Salkım'da sabah kahvaltısı var. Saat on on iki arası. Bu kahvaltının amacı da bir gün önce Anneler Günü'ydü. Hadi hem onu kutlayacağız hem de geliri, e, biliyorsunuz Tuzla Rumeliler Derneği burs veriyor öğrencilere. Oradan e, gelen gelir de öğrencilerin burs parasına katkı payı olacak. Efendim gelmek, katılmak isteyenler e, şimdiden ne yapacaklar? Cavit Bey'e efendim derneğimizin müdürüne isimlerinizi yazdırsanız teşekkür ediyorum.
Kaymakamım, belediye başkanım, Deniz Harp Okulu komutanım, muhtarlarım, odalar birlikleri başkanlarım, sevgili Tuzlalılar, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Tuzla Rumeliler Derneği birinci Kuruluş Yıldönümü ve Anneler Günü nedeniyle Tuzla Adli Restorant'ta yemek düzenledi. Ünlü sanatçı Coşkun Sabah'ın sahne aldığı yemekte davetliler Sabah'ın söylediği birbirinden güzel nostaljik şarkılarla geçmişe doğru yolculuk yaptılar.
Tuzla Kaymakamı Mümin Eybet, Tuzla Belediye Başkanı Şadi Yazıcı, Deniz Harp Okulu Komutanı Kemalettin Gür eşleriyle birlikte geceye katılırken Tuzla protokolü ve Tuzlalılar yemeğe büyük ilgi gösterdi. Programın sunuculuğunu Olay Gazetesi ve İnternet Televizyonu sahibi Sevgi Ercan yaparken yemek Tuzlalı sanatçı Ender'in şarkılarıyla başladı. Davetliler Ender'in şarkılarına hep birlikte eşlik edip eğlendi. Tuzla Rumeliler Derneği Başkanı İbrahim Nazmi İş, derneğe yaptıkları katkılarından dolayı Kaymakam Mümin Eybet'e, Belediye Başkanı Şadi Yazıcı'ya ve Deniz Harp Komutanı Kemalettin Gür'e teşekkür plaketi takdim etti. Olay Gazetesi sahibi Sevgi Ercan ve Genel Yayın Yönetmeni Murat Çaltepe ise Tuzla'da başarılı dernekçilik çalışmalarından dolayı İbrahim Nazmi İş ve Abdullah Yenici'ye teşekkür plaketi sundu.
Ben öncelikle bu e, plaketi ben onurla, gururla alıyorum. Teşekkür ediyorum öncelikle. Ve bir yıl içerisinde böylesine bir derneğin güzel organizasyonlara imza atmasından dolayı Tuzla Belediye Başkanı olarak da ayrıca e, mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Ve tabii Tuzla'da oturan ve Tuzla'da yaşayan ve Tuzla Belediye Başkanı olunca Tuzla'nın asli unsuru olan Rumelilerin bin dokuz yüz yirmi dört yılından beri artık biz özüne yönelik bazı çalışmalarda kısmi katkılarımız da olursa kendimizi hakikaten mutlu ediyoruz. Ama özellikle de Sayın Başkan'la beraber biraz önce de ifade ettiğim bir hayali gerçekleştirmek istiyoruz. Bunu da burada ifade etmekten hiç çekinmiyorum. Gayretli olduğumu ifade ediyorum. İnşallah biz her zaman kutlanılan e, Rumelilerin özellikle de bin dokuz yüz yirmi dört mübadeleyle gelişi, tersine gemilerle Selanik'e gitme konusunda ben bu konudaki çalışmamızı yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde hep beraber böyle bir organizasyonu beraberce gerçekleştirip güzel bir çalışma yaparız.
Gecede çocukların yaptığı çekilişte ise davetliler Atatürk portresi, altın bileklik ve L C D televizyon kazandılar. Ünlü sanatçı Coşkun Sabah gece geç saatlere kadar davetlileri kah duygulandırıp kah eğlendirerek güzel bir gece yaşattı. Şimdi Olay İnternet Televizyonu kamerası farkıyla bu geceden renkli görüntüleri yayınlıyoruz.
Saklıyorsun değil mi? Sen de bana aşıksın. Dar gelir, yokluğun bana çok zor gelir.
Biraz daha büyük Gözünü dağlarda gönül yâri yâra. Bu dünyada sevmeyenler ahirette neye yarar? Bu dünyada sevmeyenler ahirette. Haydi beraber.
Benim gibi tanesi, tanesi, tanesi de seviyorum ben tanesi. Güzelliğin içinde de benim gibi tanesi. İnsan bir hoş oluyor sevdiğini görünce. Oh, sen cama ben cama. Oh, sen cama ben cama. İkimizin resmini çıkar. Bu gönül arzu eder seni, seni yar seni. Hadi bre. Bir Tanrı'yı, bir de beni sakın unutma. Yine koro halinde okuyacağız. Baharı bekleyen kumrular gibi, sen de beni bekle, sakın unutma. Ellerin havada, gözlerin yolda, bir Tanrı'yı bir de beni sakın unutma.